Ama yapma, niye sesi?
Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir action'la birlikteyiz. Action'ımız yerde yemiyor.
Alo.
Sahibini arıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Kuş çok ürkek.
Tavanda.
Tüneye bakıyor. Kümese sokmaya çalışacağım.
Nasıl yakaladın? Onu. Kimin biliyor musun?
Yakalamış mı?
Nasıl yakaladın? Allah Allah.
Şansa bak. <laughs> Arkadaşlar anlatacağım biraz sonra.
Oğlum o adamı bize gönderecek.
Şu kuşu Turan arkadaşımız bize hediye etmek istiyordu. Serhat boş ver dedi, kalsın. Geldik kuş kümeste. Biz de diyoruz ki Turan ne zaman gelmiş?
Kısmete bak. Dur ben alandan arayacağım diyeceğim. Turan baskı gönderme.
Kuş kapalı. Kuş kaçmış bize gelmiş. <laughs> Ya oğlum nasibinde varmış işte.
Tamam tamam hadi kolay gelsin.
Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Geçen hafta Turan arkadaşımız gelmişti. Serhat'a resmini atmış bu kuşu sana hediye edeyim diye. Serhat sen anlat Allah aşkına.
Şu bana resmini söyledi de burada oturuyorduk ya.
He.
Güzel bir dişim var dedi. Vereyim yavru al dedi. Tamam mı? Ben de ilk baş istemedim tabii. Emanet kuşu hep burada bir şeyler oluyor ya. Gene düşürdük kırmızı baskıyı. Yok dedim ya. Ben de kuşu görmemiştim. Sonra bana resimlerini attı kuşun. Bak dedi bu dedi kuş güzel dedi gerçekten. Şöyle böyle. İyi hoş. Gene istemedim ha. Dedim yok ya sağ ol. Bakarız ederiz. Ahmet bugün kardeşim yakalamış kuşu burada.
<laughs> Yakalamış <laughs> o kuş.
Adamın ha bir de tam bize vereceği kuşu yakalamış. Nasıl yakaladıysan.
<laughs>
Ben de sanıyorum ki göndermiş ha.
Nasibinde var. Sen diyorsun ya bana bu ne zaman çıkmış diyor, Turan getirmiş bunu diyor.
Ha ben de diyorum ki ya Turan gelmez diyorum.
Biz yokuz diyor.
Gönderse haber eder. Nasıl oldu diyorum böyle ya.
Serhat kuşu tanıdı fotoğrafını daha önce attığı için. Şimdi bana gösteriyordu fotoğrafını. Ben de o Turan'ı arıyor diye videoyu başlattım. O ara öğrendik ki kuş kaçak gelmiş yakalamış Ahmet. Vallahi kısmetten nasipten ötesi yalan. Bak Mevlam neler yapıyor.
Ama sanki kuşlar yavru bakmış ya. Buraları falan hep
Bir şey var böyle yüzünde bir yavrusu varsa.
bir arayayım yavrusu varsa geri vereyim.
He, yavrusu varsa verelim de yavrusu yoksa da kalsın. Ama bunda böyle bir bangoluk kafası tipi de var. Kırık mı?
Biri kopmuş.
Şişt, içeri gir. Kaçar maçarsın, emanetsin hadi. Evet arkadaşlar bugün işbaşı yaptık. Bayram tatilimiz bitti. Pazartesi sendromunu çıktık kuşlarla atıyoruz. O içeride kalsın. Ahmet. Belki de kanadı yarım geldi böyle.
Vallahi onu bilmiyorum. Yok bak Ahmet kesmiş baksana.
He, Ahmet de...
Yok çünkü uçuruyordu adam ya.
Ha, Ahmet Turan'ın olduğunu biliyor mu? Yok.
Biliyor ya o diyor ki <laughs> kuş kendisi geldi diyor yakaladı.
He, o da biliyor. He, onun için makasladı o zaman. Nasıl olsa bize verecekti diye.
<laughs>
O da güzel. İşte, görüşmeye ne haber kızlar?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte. Kısmetle nasipte varsa geliyor. Mevlam veriyor. Çok şükür. Bakalım bu akşam bir action yaşayacak mıyız?
Adam şimdi gelecek bize veryansını edecek.
Niye?
Ne pis gözüm var diyecek. Kuşu gördün.
Kuş sana geldi.
İstemedim ama kuşu. Gene de kuş kendi ağrıyor.
Gözün şey olsa kuş ölürdü ya.
Alo.
Adam verecekmiş zaten.
Selamünaleyküm hacı. Ne yapıyorsun lan?
Şunlardan da arkadaşlar salma yapacağız yukarıya. Şu yukarıya.
Vallahi.
Şöyle eşhane gibi bir şey yapacağız.
İyi,
Belki karantina odası yaparız. 2 tane.
tavana çıkmadı.
Birol arkadaşım sağ olsun getirdi. Montajlayacağız bunları.
Canını yaktım, haberin yok.
Beyaz eşya dolabı.
Ciğerini söktüm senin ya.
<laughs>
Dalağını malağını, bütün iç organlarını şu an elimde senin ya. Hey ya.
Haberi yok mu?
Adamın haberi yok, haberi. Kuşun duruyor mu?
Bana vereceğim kuş da ki anlasın.
Çıkmadın işte, ben biliyorum çıkmadığını. O yüzden diyorum ya sen dükkanda otur. İç organların şu an bende. Çikolata baska. <laughs> Bende. <laughs> Şimdi resmini çekip attırma bana.
<laughs> Atalım, at, çek at. Görüntüler.
İmkansız mı? <laughs> Vallahi imkansız değil. Her imkansızlar gerçekleşiyormuş ya. Bu da gerçekleşti ha.
Sahibi de inanmıyor arkadaşlar. Videoda izler ya. Ama
Vallahi git tavanına bak kardeşim. Kuş burada. Tokatlı mıydı?
markasını nereden bileceğiz?
Ayağındaki markayı hatırlıyor musun? Heh. Yok, o bende değil. O biri.
Ha, başka kuş sana.
Kaşlı olan. Senin bana attığın <laughs> resmini attığın kuş bende. Vallahi de billahi de tillahi de bende. <laughs> Allah Ahmet yakalamış.
<laughs>
Kardeşim. He, vallahi gelmiş. Gündüz yakalamış. <laughs> Buraya atmış bunu. Allah Allah diyorum. Belli bak ben ne dedim? Kuş dedim yavruya bakmış herhalde.
Yavrusu mu varmış? Ha.
Kuşun göğsü neyi ıslak, tamam mı? Ha dedim ki ya kuşu yavruya bakmış herhalde. Buraları falan hep ıslak. Ama kuş burada acı. Ya martı kovaladı bu tarafa geldi. Düştü bu tarafa bize. Vallahi.
Yavrusunu da alsın gelsin o zaman.
<laughs> Amca. Yok be yavrusu var diyorsun. Gel al, şu birini gönder.
Alsın ya, yazık yavrulara yazık. Yavruları büyüsün işte, birlikte getirir.
<laughs> Yok.
Söylesene ha. Lan oğlum şaka yapıyor. Sanki gerçekten de alacağız adamdan.
Kaça kadar açıksın sen?
Tamam. Şeyse ben getiririm ya bak.
Arkadaşlar kuşun sahibinin haberi yok. O da şaşırdı, inanmak istemiyor, inanmıyor nasıl olur diye.
Yok, yanlış anlayacak bir şey yok. Zaten yavrusu olduğunu ben anladım. O yüzden dedim yani.
Turan arkadaşımız <laughs> pet shopçu.
Öyle değil mi?
Burada pet shop'u var.
Yani haberim bile yok anasını satayım.
Şu an o da kendisi dükkanda zaten. Ama Allah'ın işine bak ya. Yani planlasak, projelesek böyle bir şey olamaz.
Ama Ahmet makaslamış ha kuşu.
Ama oluyor. <laughs> Ahmet gözü karartmış, vermeyecek.
Vallahi. Kur'an çarpsın ortalardan kesmiş. Başta iki çelenk bırakmış böyle. Dişi diye yerde kalsın diye. Aradım lan dedim, nereden aldın? Ben biliyorum kuş senin olduğunu, tamam mı? Lan hani bu
Yerde ararken gökten buldu. Gel gel gel.
he. Lan dedim Turan onu bana Allah Allah dedim, Turan gelmedi bugün buraya.
Lan tek başına içiyorsun çayları var ya. Duymazsın, işine gelmeyince duymazsın.
Gönderse dedim haber ederdi.
Kaçak oldu mu kanadını duyuyorsun ama.
Ulan dedim korktum ha dedim ki adam psikolojim var.
Telefona çektiğim için fazla zoomlamıyorum. Rakip kümes Şükrü Yakar çay keyfi yapıyor. Sanki çalışan o. Biz çalışıyoruz, adam orada keyif yapıyor ya.
Allah.
Kaçak var, kaçak. Şunlara yem atayım biraz. Akşam yemi yesinler bari. Hadi bakayım gençler, alın bakayım.
Ah işte.
Bayram tatili boyunca damlardaydık. Amale yanığı olduk. Millet zannediyor ki tatile gitmişiz.
Hadi. Ver.
Evet arkadaşlar, şöyle bakalım kaç dakikamız olmuş. Telefon gösteriyor muydu süreyi yahu? Vallahi yanlış görmüyorsam 8'i devirmişiz. Bakalım arkadaşlar. Aa, bu videonun sonuna şey ekleyeyim.
Var mı?
Bizim yavruları çıkarmıştık Ali ile buraya. İlk kez güneş yüzü gören yavrular var.
Demek ki içten söylüyorsun ha.
Unutmazsam onu eklerim. Action olmazsa yeni yavrularımızı görmüş olursunuz. Veya benzeri bir şey eklerim.
Yok yok. İçten söylediğin için bunlar bu yani.
10 dakikayı tamamlarız.
Şey, dilden söylemiyorsun, kalpten diyorsun ben diyor.
Videolarımıza like atıp yorum yaparsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Buluşuyorlar. Ali dışarı çıkardı, biraz güneş alsınlar. Maşallah bayağı da yavru varmış Ali.
Şimdi abazalar gelir. Ha, sıradaki abaza.
Geç lan geç sen geç.
Şaşkın şaşkın bakıyorlar. Güneş çarpmasın hani.
Fazla sokacağım.
Yamyamlar doldu hemen.
Hı?
Diğer kuşlara diyorum hemen doldular oraya. Karabaş da karabaş ama maşallah. Bak diğer karabaş neredeyse alıyor ha şuradaki.
Böyle çıkartıyorum. Böyle birkaç kere çıkarınca çabuk yeme düşüyor.
Yani gelişirler de güneş gördü mü?
He?
Güneş gördüler mi onun faydası da var.
Onu bilmiyorum. Ben yeme düşmesi için çıkarıp geri yerine koyuyorum.
Güneş, güneş.
Şu biraz yanık kaldı ya. Şu ufak var ya.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.